Ride till I can't no more.
I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, yeni bir videodan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. Hızlı bir videoyla karşınızdayım. Sizler videoları kısa tutmamı istediniz. Ben de istekleriniz doğrultusunda bugünkü videomu kısa tutuyorum. Umarım beğenirsiniz. Umarım size fayda sağlayabilirim. Bu arada NBA'de 6 gündür her gün kazanıyoruz. Dün de paylaştığım 3 kombineden ikisi kazandı. Bu gecenin NBA maçları ile ilgili görüşlerime sağ üstte yer alan butondan veya bu videoyu sonuna kadar izleyip videonun sonuna sol tarafa bırakacağım kocaman kutucuktan ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar, desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bırakmanız ve arkanıza yaslanıp atlamadan zıplamadan keyifle sonuna kadar izlemeniz yönünde. Tavsiyelerinize, önerilerinize açığım. Lütfen video altında size daha nasıl faydalı olabilirim? Bunu bana yansıtmak adına yorumlarda bulunun. Gündemimizde 2 basketbol, 2 futbol karşılaşması olacak. İlk maçımızla başlayalım. Cibona Zagreb Mornar karşılaşması. Türkiye saatiyle 16.00'da başlayacak bu mücadele. Adriyatik Ligi'nde Cibona Zagreb çıktığı 13 karşılaşmada aldığı 5 galibiyet 8 mağlubiyetle şu anda 7. sırada kendisine yer bulurken Mornar da tıpkı Cibona gibi 13 maçta 5 kez kazandı, 8 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf oldu. Cibona iç sahada 6 maçta sadece 2 kez kazanabildi. Mornar deplasmanda 6 maçta sadece 2 kez kazanabildi. Cibona Zagreb cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya çıktıkları son maçta Cedevita Zagreb'e 79-82 kaybetmişlerdi ki bu maçla ilgili uzun uzun detaylı bir yorumda bulunup Cedevita Zagreb tarafında yer almamız gerektiğini paylaşmıştım. Yanılmadık. Arkadaşlar, basketbol sadece istatistiki bilgilere dayanılarak tahmin yapılabilecek bir spor branşı değildir. Futbol 11-11 oynandığı için istatistikler biraz daha evet ön planda ve etkin olabilir. Ama basketbolda değişkenler o kadar fazla ki maçlar 5'e 5 oynandığı için her koçun saha içerisindeki her hamlesi, dokunuşu o kadar kısa sürede belirgin bir şekilde yansıyor ki bu detaylara hakim olmayı gerektirir. Koçların set kitaplarını bilmek lazım, stratejilerini bilmek lazım. Oyun kurucular temel roldedir, baş roldedir. Oyun kurucuların güncel performanslarını, form durumlarının yanı sıra potansiyellerine de hakim olmak lazım. Yani burada Cedevita Zagreb ile ilgili ben açıkçası YouTube'da video üreten, basketbol tahmincisi zanneden kendini çoğu kişinin bir fikri olduğunu zannetmiyorum. Biz burada Cedevita Zagreb'de ince ince, detaylı detaylı, ayrıntılı ayrıntılı anlatmıştık ve yanılmamıştık diyebilirim.
YouTube'da bu tarz ilgisiz ve bilgisiz insanlar maalesef bir hayli fazla. Bunlara aldırış etmeyin. Ola ki rastgele videolarına denk geldiniz, hemen kapatın. <laughs> Dislike butonuna basıp kapatın ki daha fazla insana bunlar erişemesin. Bu insanlar 1-2 gün faydalı olabilir. Kısa vadede belki şans eseri faydalı olabilirler, kazandırabilirler ama uzun vadede büyük zararlara sürüklerler. Tadımlık oynamanızı önerilerimizi ben tavsiye ederim, böyle yüklenmeden, bütçenizi aşmadan. Cibona Zagreb Cedevita karşısında 79-82 kaybederken Danko Brankovic'in 20 sayı 9 reboundluk etkili bir performansı vardı. Bunun yanı sıra benim takımdaki en beğendiğim oyunculardan birisi diye o videoda da bahsettiğim Amar Gegic 15 sayı 8 rebound 3 asist üretmişti. Takımı adına maksimum katkıyı veren isimlerden birisi olmuştu. Jose Vildoza'nın 14 sayı 2 rebound 4 asist, Nate Robers'ın 10 sayı 3 rebound 2 asistlik performansları galibiyete yetmedi. 4 oyuncu çift haneli skor katkısı verdi ama takım kazanamadı. Igokea karşısında deplasmanda 82-72 kaybetti Cibona Zagreb ve bu karşılaşmada Drežnjak 17 sayı 4 rebound 4 asist oynadı. Yine benim takımda en beğendiğim oyuncu Amar Gegic 15 sayı 4 rebound 1 asistle mücadele etmişti. Bu karşılaşmada da Danko Brankovic'in 12 sayı 4 reboundu vardı. Hem de bunu 20 dakikadan çok az daha fazla süre alarak sergilemişti. Son 5 karşılaşmasında kaybetmiş bir Cibona var. Borac karşısında 59-62 kazanmışlardı. Obradovic'in memleketinin takımı Borac. Ama onlar da biraz ligin zayıf takımlarından birisi konumunda, pek de kıstas alabileceğimiz bir maç değil. Krka karşısında 90-52'lik farklı bir galibiyete uzanmışlardı. Öncesinde yine mağlubiyet serileri vardı. Mornar cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya son maçlarda toparlanan bir Mornar var. Geçtiğimiz sezon aslında basketbola yaptıkları yatırımla biraz gündeme gelmişler ama yatırımlarının karşılığını alamamışlardı. Bu sezon nispeten daha düşük bütçeyle başladılar ama mağlubiyetler peş peşe gelince yine birkaç atılım yapmak zorunda kaldılar ve sezonun son bölümünde bunun meyvelerini yiyorlar. Kısmen de olsa toparlandıklarını söyleyebiliriz. Studentski deplasmanında 76-95 kazanmıştı Mornar. Bu karşılaşmada Vladimir Mihailovic 26 sayı 4 rebound 3 asist oynadı. Tyler Smith 11 sayı 4 rebound oynadı. Micovic'in yine 11 sayısı vardı ki 7 de rebound çekti. Takımın reboundları çok adamla kovaladığını söyleyebiliriz ve bu da hücum reboundlarında daha fazla katkı almalarını sağlıyor ama alamazlarsa eğer reboundu savunmada da hızlı hücum şansı doğuyor rakiplerine, fakat burada Cibona ne kadar hızlı hücumları seven bir takım tartışılır. Zadar karşısında 71-76 kazandı Mornar. Bu karşılaşmada Mornar adına Nemanja Gordic'in 15 sayı 3 rebound 9 asistlik çok etkili bir performansı vardı. Mikovic yine etkili bir oyun ortaya koydu ve Marko Jeremic 18 sayı 2 reboundla takımına galibiyeti getiren isimlerden birisi olmuştu. Bench'ten gelip iyi katkı veren oyuncuları da var. William Mosley gibi, Micovic gibi. Ben bu maçta Mornar tarafındayım. Şöyle bir baktığımız zaman artı 3.5 handikap desteğinden maç sonucu 2 denenebilir. 1.50 denenebilir. Gayet tatlı görünüyor. Ben düz bir şekilde de maçı kazanacaklarını düşünüyorum. Önceliğimiz artı 3.5 olsun tabii ki.
Partizan Zadar karşılaşması Türkiye saatiyle 20.00'da başlayacak bu mücadele. Adriyatik Ligi'nde Partizan bu sezon çıktığı 12 maçta 10 galibiyet 2 mağlubiyet aldı. Şu anda ekranınıza yansıyan tablo sizleri yansıtmasın. Partizan Kızıl Yıldız'ın ardından ikinci sırada bulunuyor. Zadar ise bu sezon çıktı 13 maçta 4 galibiyet aldı. 9 kez sahadan mağlubiyetle ayrılan taraf olmuşlardı. Partizan iç sahada 5 maçta 4 kez kazandı. Zadar ise deplasmanda şu ana dek 6 maçta 2 kez kazanabildi. 4 kez sahadan mağlubiyetle ayrıldı. Fenerbahçe efsanesi Željko Obradovic'in takımı Partizan bu sezon hem Seven Days Euro Cup'ın hem de Adriyatik Ligi'nin favorilerinden birisi konumunda. Bunda baş antrenör faktörünün yanı sıra takımdaki yüksek bütçeli diyebileceğimiz son yıllardaki Partizan'ın yüksek bütçeli diyebileceğimiz kadrosu da önemli tabii ki. Mornar karşısında 64-66 kazandılar. Tam bir Obradovic maçıydı. Bu taktik maçıydı ve Zach LeDay 11 sayı 7 rebound 4 asistle mücadele etti. Bunun yanı sıra Yam Madar sezon başında yine beklentilerle alınmış bir oyuncuydu. Beklentilerin altında kaldı. Aleksa Avramovic benim beğendiğim bir oyuncu. Her ne kadar Mornar karşısında sadece 5 sayı 1 rebound 2 asist üretmiş gibi görünse de işin savunma kısmında etkili bir performans ortaya koymuştu. Nemanja Dangubic bu takımın rotasyonundaki bir diğer önemli oyuncu. Smailagic 18 sayı 7 reboundla maç özelinde öne çıkmıştı. Seven Days Euro Cup'ta Lokomotiv Kuban'a kaybettiler ancak öncesinde Slask'ı, Metropolian'ı ve Lietkabelis'i mağlup etmeyi başarmışlardı. Slask maçı üzerinden değerlendirecek olursak Partizan'ı. Zach LeDay yine öne çıkan oyuncularından birisiydi. Aleksa Avramovic ile birlikte. Dallas Moore'a değinebiliriz. Bu takımın işler tıkandığında skor üretebileceği opsiyonlarından birisi konumunda. Rodions Kurucs rotasyonda şu anda geri planda kalıyor ama ilerleyen dönemde belki rotasyonun içerisine girebilecek potansiyelde isimlerden birisi konumunda. Önemli bir takım Partizan. Öncelikle hedefleri tabii ki Seven Days Euro Cup şampiyonluğu ama Adriyatik Ligi'nde de artık mutlu sonu hedefliyorlar. Son yıllarda Kızıl Yıldız orada farkı açmış gibi bir görüntüdeydi. Bu yıl bakalım Obradovic faktörü ne kadar işin içerisinde olacak. Zadar cephesinden bakacak olursak bu karşılaşmaya, Adriyatik Ligi'nde çıktıkları son iki karşılaşmadan da galibiyetle ayrıldılar. Sizlerin de hemen ekranınıza yansıtıyorum. Mega karşısında 70-72, Split karşısında 61-59 kazandılar ama hücumda zaman zaman zorlanan bir takım Zadar. Obradovic'in Partizan'ı da zaten savunma temelli bir takım. Maçı farklı kazanacaklardır ancak öncelikle şöyle bir alternatif öneride bulunmak istiyorum size. Deplasman 66.5 alt denenebilir. Neden olmasın? 1.41 oran gayet güzel görünüyor. İlk kombinimiz şu şekilde oluştu. Cibona Zagreb Mornar karşılaşması için artı 3.5 maç sonucu 2 dedik. Oran tatmin etmezse düz maç sonucu 2'ye de yönelebilirsiniz. Partizan Zadar karşılaşması için deplasman takımının 66.5 altını önerdik.
Ve gelelim futbol kombinimize, biraz daha hızlı geçelim. Manchester United Wolverhampton karşılaşması Türkiye saatiyle 20.30'da başlayacak Premier Lig'deki bu mücadele. Manchester United 18 maçta aldığı 9 galibiyet 4 beraberlikle 31 puan topladı. Şu anda 7. sırada yer alıyor. Wolverhampton şu ana dek çıktı 18 maçta 7 kez kazandı. 25 puan topladı. 9. sırada kendilerine yer buluyorlar. Manchester United iç sahada 9 maçta 5 galibiyet alırken Wolverhampton deplasmanda 9 maçta 4 kez kazanma başarısını elde etti. Wolverhampton için aslında böyle büyük takımlara karşı deplasmanlarda etkili oynayan takımlardan birisi. Kontra atak futbolunu iyi oynayan takımlardan birisi diyebiliriz. Tabii bunda Adama Traore'nin hız faktörü de var ama Manchester United ne kadar o altı büyüklerin içerisinde oyunu domine ederek sıyrılıyor diye sorarsanız tabii ki Chelsea'nin, Liverpool'un, City'nin çok çok uzağında kaldılar artık. Yine de Ronaldo faktörü var işin içinde. Ben bu karşılaşmada taraftan uzak durmayı doğru buluyorum. 8.5 korner üst, iki takımın da yüksek sayıda korner kullanacağı görüşündeyim. 8.5 korner üst denenebilir. Gelelim ikinci futbol karşılaşmamıza. Vannes Paris Saint-Germain karşılaşması Türkiye saatiyle 23.10'da oynanacak. Fransa Kupası'nda son 32 turu mücadelesi. Vannes Fransa alt lig takımlarından birisi. Onları izlediğimi söylersem yanlış bir bilgi vermiş olurum. Çoğu kişi gibi ben de Vannes hakkında bir fikir sahibi değilim ama Paris Saint-Germain'den artık bir patlama bekliyoruz. Bir gol patlaması yapmaları gerekiyor. Sezon boyunca evet Fransa Ligi'nde net bir şekilde liderler, Şampiyonlar Ligi'nde gruptan çıktılar. Orada Real Madrid'le eşleşmeleri tabii ki soru işaretleri barındırıyor kendi içerisinde. Lionel Messi'den artık insanlar patlama bekliyor. Bu maçta muhtemelen oynamayacak ama Paris Saint-Germain yedek kadronun yedeğinin yedeğiyle dahi çok daha ağır basan taraf. Karşılaşmanın bol gole sahne olacağını düşünüyorum. Şöyle bir bakalım. 2.5 üst, 3.5 üst önerilerinde bulunabiliriz. İlk yarı 1.5 üstte de yönelebilirsiniz. Ben 2.5 üst diyeyim. Siz oran tatmin etmezse 3.5'a veya ilk yarı 1.5'a yönelin. Tabii ki alternatiflerde daha fazla gol seçeneklerinde veya Paris Saint-Germain 2.5 üst önerilerinde de bulunabilirim. Evet, futbol kombinimiz şu şekilde oluştu. Manchester United Wolverhampton karşılaşmasında 8.5 korner üst dedik. Vannes Paris Saint-Germain karşılaşmasında ise 2.5 üst önerisinde bulunduk. Bugünlük videomuzdan bu kadardı. Tekrarlamakta fayda var. NBA'de son günlerde iyi işler başarıyoruz. Dün de yine 6 maçtan 5'i kazanmış, 2 kombinimiz yeşillenmişti. Değerlendiren dostları tekrar tebrik ediyorum. Bugünün NBA maçları ile ilgili görüşlerime videonun sonunda solda kocaman bir kutucuk çıkacak. Oradan ulaşabilirsiniz. Yeni bir günde yeni bir videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.